Bize ait olmayan telefonlarla konuşmak, arkadaşımızın telefonuyla veya iş yerimizin telefonuyla. Kur'an-ı Kerim arkadaşlarımız, dostlarımızın evlerinde onlara sormadan yemek yiyebileceğimizi beyan buyuruyor Nur suresinde. Kişi annesinin, babasının, abisinin, dayısının, amcasının evinde sormadan yiyecek alıp yiyebilir. Bir dostun Kur'an diliyle sadık olanın evinde de yenilebilir. Buradan hareketle size ait olmayan bir telefonla şehir içi bir konuşma yapabilirsiniz. Ama size müsaade edilmeyen iş yeri telefonundan ne yapamazsınız? Konuşma yapamazsınız. Hakkınız yok. Zulmetmiş olursunuz. Zalim olmuş olursunuz. Peygamberimiz bir hadislerinde şöyle buyuruyor. Başkasının hakkını zimmetine geçiren kişiye Yaradan cenneti haram kılar. Mübalağalı bir üslup. Evet. Bir zat da kalkıp diyor ki ya Resulallah, iyi de yani tecavüze konu olan zimmetimize geçmede basit gibi olan işlerde de böyle mi? Peygamberimiz misvak ağacından bir dal parçası dahi olsa buyuruyor. Sen babanın malı mı? Sana müsaade edildi mi? Öyle karına telefon edersin, oğluna telefon edersin, işine telefon edersin. İki türlü hırsızlık var. Bir, kamuya ait bir çalışansın, zamanı kamunun hakkını zimmetine geçiriyorsun. İki, bir de telefonu kullanarak zimmetine hak geçiriyorsun. Müslüman hani menkıbeler vardır. Hazreti Ömer devlet işleriyle meşgul olduğu zaman mumu yakar. Devlete ait mumu, ama devlet işleriyle meşgul olmadığı zaman kendi mumunu yakardı. Biz böyle bir terbiyenin, böyle bir haklara saygının insanlarıydık. Böyle bir medeniyetin çocuklarıydık.
Bu da konuşmalar bir emanettir sevgili kardeşlerim. Bir arkadaşınla konuştun. Sana bir konuyu aktardı. O sana emanettir. Onu gidip de bir başkasının yanında aktaramazsın. Münafıkların yüreğinde iman etmemiş olan insanların alametlerinden birini de Peygamberimiz kendisine bir emanet bırakıldığı zaman hıyanet edendir. Telefonla konuştu. Niye başkasına aktarıyorsun kardeşim? Sana emanet edildi, bu bir sırdır o. Sana arkadaşından müsaade aldın mı? Niye gidip konuştuğunu aktarıyorsun? Aktarma. Emanettir. Ha, başkalarına ait telefonları, başkalarına ait telefonlara, mesajlara asla bakılmaz. Babanın telefonuna müsaade istemeden bakamazsın. Ergenlik çağına gelmiş kızının telefonuna da bakamazsın. Oğlunun telefonuna da bakamazsın. Önemli bir uyarı amacı gütmediğin sürece. Anne bilir kızını, onu uyarmak için sırf bu amaçla ama ihtiyat haline getiremez. Her ergen insan bağımsız bir şahsiyettir. Onun telefonu kendine özgüdür. Ona müdahale edemez. Arkadaşımın, belki arkadaşın senin görmeni istemediği mesajları vardır. Bunlar fevkalade önemlidir. Bakınız, cinayetler işleniyor. Sebep, ben eşimin mesajını gördüm. Gerçi bunlar zulüm üstü zulüm. Kadınlara uygulanan şiddet konusunu, sebeplerini bir sohbetimizde uzun uzun açıklamıştık. Hatırlayacaksınız.